İsviçre'den Gravyer'i, İsviçrelilerden Gravyer'i, Bulgarlardan, Balkanlardaki büyük sıkıntılı yıllardan sonra oradan gelen Bulgarlardan kaşarı öğrenmiş Karslı ve onu kendi geleneği içerisinde yoğurmuş ve bugüne kadar getirmiş. Her, her ne kadar adı peynir müzesi olsa da biz bu peyniri bugün üretmeye, yaşatmaya, Kars, Karslı'nın bir geleneği olmaya devam etmesi için de elimizden geleni yapıyoruz. Bu peynir müzesi fikriyatı özellikle bu bölgede bu uğraşın duyarlılığının oluşturulması noktasında çok önemli. Hemen hemen Sayın Valim biraz sonra söyleyecek, çok kısa zamanda Kars'a gelen hemen hemen her iç ve dış, dışarıdan gelen turistin uğradığı bir mekan haline geldi. Ve bunun sadece şu görüntüde olanları değil, gerçeğinin de bu ülkede, bu Kars'ta hala üretilmeye devam ettiğini gördü. Biz bu geleneğin, bu e, şehrimizin zenginliğinin ve önemli bir gelir kapısı olan, çünkü bizim şehrimiz biliyorsunuz tarım ve tarıma dayalı bir hayvancılık şehri. En önemli çıktılarımızdan bir tanesi de balla birlikte kaşarımız, gravyerimiz, çeçil peynirimiz ve insanımızın yaşam kalitesine, yaşam standardının yükselmesine de ciddi katkı yapan bir kapı burası. Kars'a gelenin aklında kalacak. Sonra gidip efendim bunun alışverişini yapacak. Sonra da tadı aklında kalacak. Her gelene tavsiye edecek. Yurt dışına giderken hediye götürecek ve Karslı da buradan bunun efendim sağlamış olduğu refah seviyesini insanlığın ve geleceğine yansıtacak, daha yaşanabilir, eskisinden daha yakın bir şehir olmaya Kars devam edecek diyorum. Burada Sayın Valim başta olmak üzere emeği geçen herkese, Serhat Kalkınma Ajansı'na teşekkür ediyorum.
Karslı hemşerilerimiz, üreticilerimiz, Anadolu'muzun değişik illerinden gelen üreticilerimizle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyet ifade ediyor. Gazi Kars'ımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bunun iki yüz elli bin ton kadarı peynir üretiminde kullanılmaktadır ve ilimizin ekonomisine hayat vermektedir. İlimizde şüphesiz ki en stratejik ürün Kars kaşar peyniri ve Kars balıdır. Bu nedenle yaptığımız çalışmalarla Kars peynirini marka değeri yüksek bir ürün haline getirmeye çalışıyoruz. İlimizde otuza yakın peynir çeşidi üretilmektedir. Böylesine zengin bir kültürün yansıması ve büyük potansiyeli olan değerlerimizi tabii avantaja çevirmek için kurumsallaşmanın, coğrafi işaretin, kooperatifleşmenin, markalaşmanın önemli olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum.
En önemli hedefimiz Şehitler Diyarı, Ebul Hasan Harakani Diyarı ve Kristal Karlar Diyarı olarak da adlandırılan ilimizi peynirde de hak ettiği noktalara getirmektir. Burada hem yöresel peynirlerimizin tarihçesini, üretim şekillerini ve bu değerleri gelecek nesillere aktarmak hem de yerli ve yabancı misafirlerimize bu değerlerimizi tanıtmak amacıyla resmi açılışını yapacağımız ve Türkiye'de bir ilk olan İnteraktif Peynir Müzemizi projesini hayata geçirmiş bulunuyoruz. Eşsiz meralarımızdan süt üretimine, sütün emekle işlenerek peynire uzanan yolculuğu ve peynirciliğin tarihi anlatılarak şehrimizin en önemli markasını anıtlaştırmış oluyoruz. İlk, ülkemizin ilk ve tek peynir müzesi olma özelliğini taşıyan müzemiz yerli yabancı basında da büyük ilgi uyandırmış, sosyal medya paylaşımlarına konu olmuş, ünlü seyyahların ve ilimize gelen misafirlerimizin de beğenisini kazanarak herkesin takdirini toplamıştır. Dünyanın on sekizinci peynir rotası olarak tescil edilen Gazi Kars'ta Türkiye'nin bu ilk peynir müzesiyle bir ilki gerçekleştirdiğimizi ve ilimize de yeni bir turizm destinasyonu kazandırdığımız için mutluyuz, gururluyuz.
elli bin liraya satılık şehir. Altı sıfırı atarsanız başka bir şey söylemiyorum. O günden bugüne Sayın Cumhurbaşkanımızın batıda ne olacaksa doğuda da olacak, kuzeyde ne olacaksa güneyde de o olacak deyip sizlere, bizlere, mülki idare amirlerimize talimatları çerçevesinde Kars hep pozitif ayrımcılık aldı. Bu pozitif ayrımcılık çerçevesinde de hamdolsun yirmi yılda çok mesafe kaydetti. Sadece tarım, orman, hayvancılık alanında değil, turizmde, ulaştırmada, sağlıkta birçok alanda çok mesafe kaydetti. Onun için Sayın Cumhurbaşkanımıza hasreten ekip arkadaşlarıyla birlikte o günden bugüne her kim ki katkı koymuşsa hemşehrilerimiz adına şükranlarımızı bir kere daha arz etmek istiyoruz. İşte tarım ve hayvancılık alanında insanımıza verdiğiniz destek, insanımızın üretmesinin ne kadar olduğu, önemli olduğunu her platformda ifade etmeniz ve ifade etmeniz yetmez, önünü açmanız, desteklerinizle, yol göstericiliğinizle, projelerinizle Tarım hayvancılıkta bu sektörün, bu şehrin inşallah gelişimi aynı zamanda turizmin de lokomotifi, erişilebilir, ulaşılabilir olmanın da kıymetini bir kere daha ortaya koydu. İşte bunlar bu çalışmaların taçlanmaları. Tarıma dayalı ihtisas besi organize sanayi bölgesi. Çok kıymetli, çok değerli. Hasreten Sayın Cumhurbaşkanımıza ve bakanlığınıza şükranlarımızı arz ediyoruz. İnşallah o süreç tamamlandığında Kars o projenin ne anlama geldiğini, Kars'ta o projenin ne anlama geldiğini daha iyi görecek. Adalet Bakanlığımıza teşekkür ediyoruz. Yarı açık cezaevi içerisinde kesimhaneyi besi organize sanayini tekrar kurmuş olmaları ve şehrimizin hizmetine sokmuş olmaları önemli. Henüz işin başındayız. O tesis daha gelişecek, daha fazla hizmet edecek. İnsanlarımız onun da kıymetini, onun da değerini görmüş olacak. Bütün bu söylediklerimizin bir de bir de yeni mecrada, sosyal mecrada özellikle karşılık bulabilmesinin ne kadar önemli olduğunu Doğu Ekspresi'nde gördük. Uluslararası bir yarışma düzenledik, fotoğraf yarışması. O bir çığır açtı, insanların Kars'a ilgisinin artmasını sağladı. Peynir müzesi fikri çok kıymetliydi, çok değerliydi. İnşallah bu da maliyetine bakarsanız yaklaşık seksen ile yüz milyon herhalde değerli valim. Az para değil ama maliyetine bakarsanız maliyetinden çok daha fazla bu şehre katma değer oluşturacak. Bu şehrin turizmine, turizminin gelişmesine katma değer oluşturacak. Elbette ki turizminin gelişmesi demek şehrimizin değeri olan kaşarımızın, gravyerimizin, balımızın, efendim kazımızın çok daha fazla karşılık bulabilmesi, çok daha fazla değer bulabilmesi anlamına gelecek.